Herkese merhaba arkadaşlar. Yine yeniden güzel bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomun konusu başarılı olmak için bunları bırakın ve bunları yapın. Bunlar neler diyorsanız buyurun videoma. Evet arkadaşlar, hepimiz hayatımızda başarılı olmak için çalışırız ve başarmak üzere bir yola çıkarız. Onun için bırakmanız gereken ve yapmanız gerekenleri ben madde madde halinde sıraladım. Bunun ilk arkadaşlar, hep bir projeye başlayacağımız zaman, sağlık için diyete başlayacağımız zaman ya da bir şey yapmaya karar verdiğimiz zaman işte yarın başlarım, haftaya giderim, seneye bir bakalım bakalım diye kararlar veririz. Aslında kazanmak için yola çıkıyorsak bugün ve şimdi doğru zaman deyip hemen yola çıkmamız lazım. Başarmak için bir an önce harekete geçelim ki erken kalkan yol alır misali işlerimizi rayına oturtturup başarılı olalım. Yani birinci maddesi başarılı olmanın bugün, yarın başlarım, haftaya başlarım, seneye başlarım yerine bugün ve şimdi diyerek yola çıkıyoruz. İkincisi arkadaşlar, hep kaybediyorum ben. Güvenemiyorum kendime. Ya yine kaybedersem demek yerine bu kez kazanacağım. Kendime inanıyorum. Bu kez olacak deyip yola çıkıyoruz. Üçüncüsü arkadaşlar, ben yapamıyorum. Denedim birkaç kez, olmuyor. Demek ki ben yapamıyorum demek yerine ben yapabilirim. Bir kere daha deneyeceğim ve bu kez yapacağım demeniz lazım. Başarılı olmak için kendinize inanın arkadaşlar. Dördüncüsü, zamanım yok ya. Ben nasıl yapayım ki? İşte koşuşturuyorum, çocuklarda, işte, sosyal hayatta falan demek yerine bu iş için zaman ayıracağım veya bu iş için zaman üreteceğim. Yani ekstra bir zaman ayırmam lazım bu işi yapmam için diyerek başarılı olmanın adımını atıyoruz. Bahane yok arkadaşlar, mazeret yok. Başarılı olmak istiyorsak o an ve o dakika hemen yola çıkıyoruz. Bir diğer arkadaşlar, korkuyorum. Hadi bir şey olursa el alem ne der? Ya bu kez yine olmazsa? Yok ya, korkuyorum, içimde bir şey var demek yerine arkadaşlar kendime güveniyorum. Bu benim hayatım, benim kararım. O zaman hiç kimseyi ilgilendirmiyor deyip başarılı olmanın ilk adımını atıyoruz. Bir diğer arkadaşlar, bu kez olmayacak. Biliyorum yine bu kez olmayacak yani. Öyle hissediyorum demek yerine arkadaşlar inanıyorum. Bu kez olacak. Kendime inanıyorum. Şartlarıma inanıyorum. Çevreme, bana destek olanlara inanıyorum deyip yola çıkıyoruz. Bir diğer arkadaşlar, imkansız. İşte şu şöyle oluyor, imkansız, o olmaz. Buraya gidemem, imkansız. Şu gelmez, imkansız demek yerine arkadaşlar her şey mümkün olduğunca başarılı olacağım. Elimdeki imkanlar yettiğince her şeyi mümkün hale getirmeyebilirim ama mümkün olması için de çabalamam lazım diyerek adım atıyoruz. Yani arkadaşlar her şeyin dört dörtlük olmasını beklemeyin. Zaten hiçbir zaman hiçbir şey dört dörtlük olmuyor. Onun için elimizdeki imkanları değerlendirerek o yola çıkmamız lazım. Bir diğer arkadaşlar, belki bir bakarım.
Belki yapabilirim. Belki bir denerim demek yerine arkadaşlar kesinlikle yaparım. Önce Rabbim sonra kendime güvenerek bu yola çıkıyorum diyerek başarıya hızlı şekilde adımlarla ilerleyin arkadaşlar. Bunları bırakmanız gereken yarın, haftaya, seneyi demeyi bırakıyoruz. Bugün ve şimdi. Hep kaybediyorum, yapamam yine demek yerine bu kez kazanacağım. Yapamıyorum ya, olamaz belki demek yerine yapabilirim. Zamanım yok demek yerine zaman kazanacağım bu iş için. Korkuyorum demek yerine kendime güveniyorum. Olmayacak yerine inanıyorum kendime. İmkansız demek yerine her şeyi mümkün hale getirebilirim. Belki yerine kesinlikle yaparım diyerek başarıya adımımızı atıyoruz. Hayat bir gün, o da bugünse neden yarını bekleyelim? Neden öteleyelim? Haydi arkadaşlar, bu videomu da izledikten sonra başarı için hangi hedefi koyduysanız onun için ilk adım atıyorsunuz. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.